Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan her sahabeye bir iz düşmüştür abi. Yani şöyle düşünelim. Sahabeyi bir puzzle'ın parçaları gibi düşünelim abi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o, haşa benzetmede hata olmasın, puzzle'ın tamamı ve onun ahlakını hep böyle bir alanda öne çıkaran sahabeler var. İşte Hazreti Ebubekir'e bakarsınız sıddıkiyet dersiniz. Doğruluk onda ön plana çıkmıştır. İşte Hazreti Osman'a bakarsınız haya öne çıkmıştır. İşte Hazreti Ali'ye bakarsınız ilim ve cesaret bu noktada öne çıkmıştır. Hazreti Ömer'e bakarsınız adalet onda öne çıkmıştır. Ebu Zer el-Gıfari de radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o zühd yönünü almıştır. Dünyayı böyle elinin tersiyle itmek, dünyaya rağbet etmemek anlamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yönünü almıştır. Şimdi sahabeyi tanımak için, sahabeyi anlamak için yapacağımız birinci şey şu abi. Sahabe hakkında söylenmiş sözlere bakacağız. Değil mi? Şimdi biz Samet'i tanımak istiyorsak ne yapacağız? Hakan'a soracağız. Hakan bize anlatacak. Diyecek ki ne? Samet'in şu şekilde şu şekilde özellikleri vardır. Bu şekilde güzellikleri vardır ve o bizi tanımamıza yardımcı olacak. İlk defa gelen biri olmuş olsaydı. Aynı şekilde sahabeyi tanımak için de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o sahabe için ne demiş? Veya onun arkadaşları, sahabe nesli o sahabe için ne demiş? Neler söylemiş? Onları alacağız ve onu daha iyi tanıyacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer el-Gıfari için şunu söylüyor. Diyor ki yer Ebu Zer'den daha doğru bir kimse tanımamıştır. Gök onun gibi birisini gölgelendirmemiştir. Yeryüzünde onun gibi doğruluk timsali olan birisini yer üstünde barındırmamış, gök altında böyle birini bulundurmamıştır. Şimdi bize aslında çok şey söylüyor değil mi? Bu yaşadığımız dünyada Müslümanlığımızın kalitesi birinci madde güvenilirlik. Emin olmamız, güvenilir olmamız, doğru olmamızdan geçiyor. Bakın bizim bu konuda sıkıntılarımız, problemlerimiz varken şunu bugün yapacağım deyip üç gün sonra gelmek, üç gün sonra vermek gibi bizim böyle bir problemimiz varken Ebu Zer el-Gıfari için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun gibisi yok diyor. İkincisinde diyor ki yeryüzünde İsa İbni Meryem'in zühdüyle yürür. Bir peygambere benzetiyor abi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer el-Gıfari. Sonra diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste Allahu Teala benim dört kişiyi sevmemi emretti. Kendisinin sevdiğini de bana bildirdi diyor. Dört kişi. Yani şunu anlamamız lazım abi. Biz kimi takip edeceğiz? Kimin ayak izlerini takip edeceğiz? Kimin arkasından gideceğiz? Bizim öncümüz kim olacak? Bizim rehberimiz kim olacak? Biz başımız bir sıkıştığında, imani anlamda bir başımız sıkıştığında nereye müracaat edeceğiz? Dünyalık anlamda sıkıştığında nereye müracaat edeceğiz? Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dört kişiden bahsediyor. Birincisi Hazreti Ali radıyallahu anh.
Sadece ben kodlamak anlamında söyleyeceğim. İlk gün başlayan ve son güne kadar sözünü değiştirmeyen bir şahsiyetten bahsediyoruz abi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna girip Müslüman olup ilk günden son güne kadar o kaldırdığı eli indirmeyen bir şahsiyetten bahsediyoruz abi. Şartlar değişince havlu atan insanlardan bahsetmiyoruz abi. İmkanlar farklı bir alanda açıldığında ray değiştiren insanlardan bahsetmiyoruz abi. Hiç sözünü değiştirmeyen birinden bahsediyoruz. İkinci kişi Miktat İbni Amr radıyallahu anh. Demişti ki ya Resulallah sen şu Kızıl Deniz'i gösterip dalarsan biz de senin arkandan tereddütsüz bir şekilde dalarız. Arkasından Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ı örnek verdi. O bize ne diyordu? İşte o arkadaşları, yanındakiler şunları söylüyordu. Diyordu ki işte sen hangi kabiledensin? Teym kabilesinden. Sen hangi kabiledensin? Beni Adi'den. Herkes birbirini sayıyor sayıyor. Selman-ı Farisi'ye soruyorlar. Diyor ki sen nerelisin? Hangi kabiledensin? O da şunu söylüyordu. Diyordu ki ben İslam'ın oğlu Selman'ım. Kendisini İslam ile takdim ediyordu. Dördüncü şahsiyet ise Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'tır. Şimdi onun hayat defterini böyle çevireceğiz abi. Ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle yalnızlık abi. Şimdi biz Ebu Zer el-Gıfari'yi nasıl tanıyoruz? O yalnız yaşar, yalnız yürür, yalnız ölür ve yalnız dirilir. Aslında yalnızlık bizim için güzel nimetlerden bir tanesidir. İnsan öyle anlar, öyle zamanları olur ki milyonların arasındadır ama yine yalnızdır. Duyguları, düşünceleri, istekleri değil mi? Bulunduğu ortam mesela bir böyle bir sohbet ortamında oturur ama o yalnızdır. Böyle çok insanların arasındadır ama yine yalnızdır. Yalnızlık Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sevdirilmişti değil mi? Daha nübüvvet gelmeden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalnızlık sevdirildi. Nasıl sevdirildi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düşünüyor abi. Bak orada binlerce insanın arasındayken, onlarla ticaret yaparken, onların hayvanlarına çobanlık yaparken, onlarla diyalog halindeyken, kırk yaşından öncesini söylüyorum. O kadar sevilen birisi olmasına rağmen yalnızdı abi, yalnızdı. Ve o yalnızlık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Hira'ya götürmüştü. Gidip orada tefekkür ediyordu. Neyi tefekkür ediyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Ölüm nedir? Ahiret nedir? Benim sonum ne olacaktır? Adeta kendisine varlık sorularını soruyordu abi. Bakın bu soruları sormak her baba yiğidin harcı değil abi.
Ben kimim diye soracaksın. Ben kimim? Kendini nasıl tarif ediyorsun? Kendini nasıl arz ediyorsun? Dedim ya Selman-ı Farisi kendisini nasıl arz ediyor? Ben İslam'ın oğlu Selman'ım diyerek kendisini arz ediyor. Bakın ben Kur'an üzerinden bu sorulara cevap vereyim abi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ya işte ben kimim sorusunu kendisine soruyor. Ben kimim? Biz kimiz abi? Rabbimiz Bakara suresinde diyor ki ben yeryüzünde bir halife var edeceğim. Yeryüzünde Allah adına, Allah namına iş yapacak birini var edeceğim. Ben kimim? Nereden geliyorum? Elest bezminden geliyorum. Ne söz vermiştim? Ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Evet sen bizim Rabbimizsin demiştik. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o toplumu gözlüyor. Diyor ki bu insanların hali nice olacak diyor. İnan aklıma çok şey geliyor. Bir gün Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Kur'an oku bize. Ya Resulallah diyor Kur'an sana indirilmişken ben sana mı Kur'an okuyayım diyor. Ben onu başkasından dinlemeyi de severim diyor. Ve Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Nisa suresinden ayetler okumaya başlıyor. Şu ayete geldiğinde diyor ki kefa Abdullah kefa yeter. Her ümmetten bir şahit, seni de onların üzerine şahit olarak getirdiğimiz zaman onların hali nice olacak diyor. Bu ayetler yeter diyor. Yani nereye gidiyoruz? Bu insanların hali ne olacak? Bu ümmetin hali ne olacak? Bununla uykusu kaçan adam Müslüman adamdır işte. Ümmetin derdiyle dertlenmeyen, milyonlar ateşe doğru giderken itfaiyeci olamayan adam imanını kontrol etsin abi. Yanı başımızda evler, ocaklar yanıp tutuşurken, gençliğin imanı yanıp tutuşurken çok rahat bir şekilde hayat sürenler imanını tekrardan bir gözden geçirsin abi. Bu toplumun hali nice olacak diyor. Ne olacak? Nereye gidiyor bunlar diyor. Arkasından ölümü düşünüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü sıkça anın diyor. Arkasından ahireti düşünüyor abi. Bakın bu soruları düşünmek adamın rahatını kaçırır abi. İşte bu şekilde yalnızlık sevdirildi kendisine. İşte Ebu Zer el-Gıfari de o yalnızlardan bir tanesi. Aslında çağımızın insanına söylediği çok şey var. Ebu Zer el-Gıfari Gıfar kabilesinden. Bu Gıfar kabilesinin özelliği nedir abi? Yan kesiciliktir. Haramilik yapmaktır, kervan vurmaktır, onların mallarını gasp etmektir. Bugünün tabiriyle mafya babası, işte haraç kesenler gibi bir hayatın sahibi abi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip tanıştıklarında sen nerelisin dediğinde, Gıfarlı dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tepkisi bile şudur. Ne? Gıfar mı? Bir şaşkınlık olmuş. Çünkü o kabile sürekli kervanları vuruyordu. İşte Ebu Zer el-Gıfari de kabilenin reislerinden bir tanesi. Nasıl iman edecek? Yalnızlıkla iman edecek abi. Yalnız kalacak. Putun karşısına geçecek, düşünmeye başlayacak, tefekkür edecek. Birkaç rivayet var. Diyor ki önüne süt koydu putun, hadi iç dedi diyor. Put içemedi tabii ki.
Diyor köpek geldi işte, dedi ki bu nasıl ilah olabilir? Veya eline bir taş aldı işte attı ona. Dedi ki bu kendisini koruyamıyor. Tık geri düşüyor, tık geri düşüyor. Ve bu şekilde dedi ki bu nasıl ilah olacak? Ben nasıl buna ibadet ederim diyerek ona ibadet etmedi. Onun doğru olmadığını ve kabilesiyle de bu noktada alay ediyor. Ve o hal abi onu böyle secdeye kapatıyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona namazı anlattığında diyecek ki ben iki üç yıldır namaz kılıyorum. Nasıl namaz kılıyorsun? Ne tarafa dönüyorsun? Rabbim beni ne tarafa döndürürse ben o tarafa döndürüyorum. Ama hani bizim anladığımız şekilde, bizim uygulamalarımız şeklinde değil. Kıyamda duruyor kendince, kendince secdede duruyor ve Rabbine o şekilde ibadet ediyor. Arkasından abi duymuş Mekke'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini ilan etmiş. Kardeşi Üneys'i gönderiyor Mekke'ye. Git diyor. Orada ne var? Neler oluyor? Oradan bana bilgi topla gel diyor. Kardeşi gidiyor Mekke'de bakıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini ilan etmiş. Bilgileri alıyor. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'ın yanına geri dönüyor. Diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doğru peygamberliğini ilan etmiş ama çok baskı yapıyorlar. Ona kahin diyorlar, şair diyorlar, büyücü diyorlar. Ama diyor ben bunların hepsini de gördüm. Onun sözleri ne bir kahin ne de bir şairin sözlerine benzemiyor diyor. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh oradan kalkacak, Kabe'ye gelecek. Kabe'nin avlusunda bir gün oturacak. Hazreti Ali radıyallahu anh o gün daha on üç yaşlarında. on on üç yaşlarında. Geliyor, amca diyor sen nedir yani yabancısın da bir garipsin. Niye burada duruyorsun diyor. Onu alıyor evine götürüyor abi. Birinci günü soru sormuyor. İkinci gün bakıyor Ebu Zer radıyallahu anh yine aynı yerde. Hazreti Ali yine götürüyor. Üçüncü gün gittiğinde şunu soruyor Ebu Zer el-Gıfari. Diyor ki kimseye söylemeyeceğine söz ver, sana bir soru soracağım diyor. Buyur dediğinde diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğunu iddia ediyormuş. Onunla nasıl görüşürüm diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki tam yerine geldin. Tam adamına sordun. O benim amcamın oğludur. O Allah'ın peygamberidir diyecek ve onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna Darül Erkam'a götürecek. Ebu Zer el-Gıfari diyor ki ben Müslümanların beşincisiyim diyor. Şu olabilir, yani o gün için Darül Erkam'da dört beş kişi vardır. Öyle beşinci olmuş olabilir. Diğer talebelerden haberi olmamış olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilk karşılaştığında selam verecek abi. Esselamu Aleyküm diyecek. Müslümanların ilk selam vereni Ebu Zer el-Gıfari'dir diyecek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona imanı anlattığında iman edecek, iman yatırmayacak abi. İman harekete geçirecek. İman aksiyon sahibi yapacak. İman bir yürüyüşe yol açacak. Diyecek ki ya Resulallah biz hakkız değil mi? Bu Allah'ın dini değil mi? İslam değil mi? Niye duruyoruz? Çıkalım dışarıya haykıralım. Çıkarım insanlara söyleyelim. Çıkalım insanlara anlatalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyecek ki şimdi zamanı değil ama Ebu Zer el-Gıfari dinlemeyecek. Gidecek Kabe'nin avlusunda kelime-i şehadet getirip Müslüman olduğunu insanlara haykıracak. Dayak yiyecek. Bayılana kadar bir dayak yiyecek abi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyecek ki Ebu Zer ben sana demedim mi? Diyecek ki ya Resulallah aynısını yarın tekrar yapacağım. Aynısını tekrar yaptığında yine dayak yediğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Abbas Mekkeli müşriklere diyecek ki ya siz ne yapıyorsunuz? Kimi dövdüğünüzün farkında mısınız? Mafya babasını dövüyorsunuz. Bir haramiyi dövüyorsunuz. Gıfar kabilesinin reislerinden birini dövüyorsunuz. Bundan sonra diyecek hiçbirinizin ticari kervanı rahatlıkla Mekke'ye gelemez diyecek. Ve orada Ebu Zer el-Gıfari'yi Abbas orada kurtaracak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geri döndüğünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyecek ki Ebu Zer sen rahat durmayacaksın. Ve şunu söyleyecek. Diyecek ki sen git kabilene, biraz Kur'an ayetleri alacak ve orada git kabilene tebliğ yap. Davet yap. Ben seni çağırana kadar da gelme diyecek abi. Ne kadar süre biliyor musunuz? Tam on beş yıl abi. İlk günden on beş yıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmeyecek abi. Ve işte kabilesine İslam'ı anlatacak, onlara İslam'ı tebliğ edecek ve onlar iman edecekler. Kabile Eslem ve Gıfar kabilesinin tamamının imanına vesile olacak ve onlarla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları gördüğünde diyecek ki bunlar kim gelenler? İşte Gıfarlı Ebu Zer'dir ve kabilesidir diyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok sevinecek. Şimdi burada bir püf nokta var abi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şahsı bir meseleden dolayı gönderdi ve uzun bir süre onu yanına davet etmedi. Bunun sebebi ne ola ki? Şöyle bir şey var abi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam muhataplarını çok iyi tanırdı abi. Kişinin kabiliyetini, mizacını, karakterini iyi bilir ve onları doğru yerde kullanırdı. Çünkü Ebu Zer el-Gıfari eğer Mekke'de kalmış olsaydı Müslümanların başına çok iş açacaktı abi.
Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu farklı bir alanda değerlendirdi. Bu şu demek değil, adam çıkardık, adam aldık oyuna. Bu demek değil abi. Onun fonksiyonu, onun özelliği, onun mizacı, karakteri buna uygundu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok iyi tanıdığı için, mesela bunu şöyle örneklendirelim. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halim selim biridir değil mi? Hiç ona sert ol dememiştir mesela. Hazreti Ömer de çok sert birisidir. Ona da hiç Ömer yumuşak ol dememiştir. Yani karaktere müdahale etmiyor. Sadece o karakteri İslamlaştırıyor abi. Müslümanlaştırıyor. Ya da bu bilgi de olabilir, ilim de olabilir. O bilgiyi, o ilmi ne yapıyor? İslamileştiriyor. Şimdi gidiyor tekrar kabilesine Ebu Zer el-Gıfari. Bu sefer ne yapıyor? Yine kervanları vuruyor. Ama nasıl vuruyor? Kelime-i şehadet getireni serbest bırakıyor. Getirmeyenleri tekrardan devam ediyor. Şimdi düşün abi, hani bir dönüş, U dönüşü düşün bu manada. Dedim ya böyle sıkıntısı olan, problemi olan kardeşler üzerinden düşün. Döndüğü zaman işler değişiyor abi. Artık değil mi? O geçmiş Allah'ın izniyle bir noktada bitiyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun için Tebuk gazvesinde o ifadeyi söylemişti. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zorluk seferine çıkarken Kab bin Malik gibi birkaç sahabe geride kalmıştı. Sahabeler kendi aralarında onları söylerken Ebu Zer'de yok ya Resulallah dediklerinde Ebu Zer'de bir hayır varsa Allah bize onu ulaştıracaktır dedi. Ebu Zer el-Gıfari ordudan geride kalıyor abi. Devesi böyle zorlanıyor, yürüyemiyor. Deveyi bırakıyor, heybesini alıyor, tek başına geliyor. Orduya tek başına geliyor. İşte o an söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Zer yalnız yürür, yalnız yaşar, yalnız ölür ve yalnız dirilir. Karakteri şudur abi. Nasıl diyelim, böyle paraya, dünyaya dedim ya böyle tekmeyi vuran bir şahsiyettir yani. Hiç o taraflara bakmayan, hatta ilerleyen dönemlerin dönemlerde mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki dönemlerde mesela Hazreti Osman zamanında insanlar iki katlı ev yaptığında evlerini taşlıyor. Resulullah diyor iki katlı bir evde oturmadı diyor. İşte çok tartışmaları var diğer insanlarla. Hatta mesela valilerden bir tanesi onu susturmak adına diyor ki bir tane köleye al diyor bu yüz tane altını diyor. Bunu Ebu Zer'e verirsen seni azat edeceğim diyor. Gidiyor Ebu Zer'in yanına köle, diyor ki ne olur diyor bunu kabul et diyor. Sen bunu alırsan diyor ben diyor hürriyetime kavuşacağım diyor. Sen hürriyetine kavuşacaksın ama ben köle olacağım diyor. Ve o parayı almıyor abi. Yine valilerden bir tanesi denemek için bin altın gönderiyor abi. Ebu Zer el-Gıfari. Aynı gece o bin altını dağıtıyor abi o gün. Valinin adamı ertesi gün geliyor diyor ki ya Ebu Zer diyor parayı sana yanlışlıkla vermişiz diyor. Vallahi diyor dün gece bitti.
Hepsini dağıttım diyor. İstiyorsa diyor geri bekleyecek diyor yani. Bakın paraya ya da dünyalık mala köle olmayan bir şahsiyetten bahsediyoruz abi. Ve inanın o toplumun hani böyle tabirimi şey görün, başına bela olan birisidir ya. Herkesin rahat. Ben şöyle düşünüyorum mesela bugün. Diyorum ki ya hayırdır sen ne iPhone kullanıyorsun ya? Sen niye iki katlı evin var ya? Sen niye böyle arabaya biniyorsun ya? Hani böyle bu tarz. Bu şu demek değil bakın. Bir servet düşmanlığından bahsetmiyoruz abi. Yani böyle onu tanıtırken böyle yok kapitalist Müslüman gibi falan, sosyalist Müslüman gibi falan tarif ederler. Böyle anlatırlar. Öyle değil abi. Mal düşmanlığı değil. Şunu söylüyor. Benim dostum, peygambere dostum diyen tek şahsiyettir. Benim dostum sizin bu yaptıklarınızı yapmadı. Sizin kadar böyle rahat olmadı. Sizin kadar rahat döşeklerde oturmadı. Saraylarda oturmadı. Yani Muaviye radıyallahu anh'la bir tartışması var. Bir saray yapılmış. Şunu söylüyor. Diyor ki eğer, eğer bu sarayı, sarayı kendi, kendi paranla yapmışsan israf etmişsin. Eğer ümmetin parasıyla yapmışsan ihanet etmişsin, sen hainsin diyor. Ya bir valiye böyle, yani bir başkana böyle konuştuğunu düşünebiliyor musun? Artık böyle Ebu Zer hakkında şikayetler, şikayetler derken ta Hazreti Osman'a kadar gidiyor mevzu. Ve Hazreti Osman radıyallahu anh ona diyor ki Medine'den ayrıl. Rebeze denilen bir bölgeye gidiyor Ebu Zer el-Gıfari. Orada yalnız başına yaşıyor abi. İnsanların rahatını kaçıran birisi. Hata yapıyor mu? Yapıyor. Nasıl hata yapıyor mesela? Bilal Habeşi radıyallahu anh'la bir meselesi var. Tartışma esnasında diyor ki sus siyah kadının oğlu diyor. Bilal Habeşi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gidip söylediğinde diyor ki senden hala cahiliyenin izleri geliyor. Ve bak o tövbesi nasıl yapıyor? Gidiyor onun kapısına. Diyor ki bu sana o sözü söyleyen bu ağza basmadığın sürece ben asla başımı kaldırmayacağım diyor. Bilal Habeşi diyor ki yok affettim, tamam işte vazgeçtim dediyse de hayır. Bu şu demek, sahabe hata yapardı ama tövbesi de sahabece olurdu abi. Şimdi burada yanlış yaptı mı? Yanlış yaptı. Cahiliyeye ait bir iz oldu mu? Oldu. Bazen şöyle oluyor abi. Dedik ya hani kötü yollardayız, kötü işlerdeyiz, iman ettik, tövbe ettik, geri dönüş yaptık. Hala cahiliyeden bazen izlerimiz kalıyor abi. Bak bunu da iman götürmüyor abi. Dedik ya elimizin tersiyle iteceğiz. Bitecek abi. Bitireceğiz. Bak bunu nefsimize yedireceğiz. Hala cahiliyemizden, hala cahiliyeye ait yaptığımız şeylerden hayatımızda izler kalıyor. Daha vahim olanı nedir biliyor musun? Bunu da İslam'a sığdırmaya çalışıyoruz abi. İslam'da bunlara meseleler aramaya çalışıyoruz. Kendimize fetvalar bulmaya çalışıyoruz. Ya bitti ya. Ya o cahiliye bitti artık abi. Sen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediysen o cahili hayat bitti. Artık unutacaksın. Artık o geçmişe ait hiçbir iz kalmamak için ne yapacaksın? Mücadele edeceksin. Allah Ebu Zer gibi olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ebu Zer'in ayak izlerini takip edebilmeyi nasip eylesin. Şöyle elimizin tersiyle dünyayı itip ahirete kavuşmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.